Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz yoğunum, yorgunum. Saat gece 2 ve gerçekten günler yetmiyor. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Tabii ki buna da seviniyoruz. Sonuçta sizlerden çok fazla soru var gelen sosyal medyalardan, özelden. Sadece son 53 gün kaldığını tekrardan hatırlatmak isterim. Çünkü en sonki videom 12 gün önceydi. Biliyorsunuz bu bir seri oldu bizler için. Geri sayım. 200 günken başladık. Şu an neredeyse 3'te 4'ü bitti. 3 bölü 4'ü bitti ve çok az bir kısım kaldı. 53 gün. Güzel bir süre. Bakın kötü değil. Tabii ki yine söylüyorum. Her geçen gün zaman azaldıkça çalışmanızın daha çok olması gereken bir dönem oluyor. Ya ben bugün sıfırdan başlasam yetişir miyim? 100 gün önce de yetişebilirdim. Bugün de yetişebilirsin ama hani bunu söyleyip de biz hemen bir grup dersi falan açalım demiyoruz. Aa bu sene sonmuş. Hemen açalım. Kim gelirse gelsin 3-5 dolduralım mantığıyla gitmiyoruz. Karma bir sınıfta olmuyor. Bunu niye söylüyorum? Şimdi temel yoksa kendi başına yapınca yetiştirebileceğin, en azından konuları eleyerek sınavda belli bir net yapabileceğin bir sınavda maalesef kafan karışık, konular oturmamış, hiçbir konuyu tam bilmediğin için ve soru tiplerini de sadece kolay gördüğün için oturmuyor. İşte geometri diyorsunuz, taktiğini söyledim size. Bakın 12 gün, 2 hafta geçti. Beni dinleyen arkadaşlar teşekkür ediyor. Ya ben çalışamayacağımı anladım hocam. Özel üniversite sizin için varsa elinizde uygun hemen kayıt yapmak istiyorum diyor. Bir seçenek bakın, ikisi de güzel bir seçenek. Çalışmaya karar vermek veya hemen fırsatı değerlendirip özele gitmek. Şimdi çalışmaya karar verme kısmını anlatayım önce. Ya ben geometriyi iptal ettim, çalışmıyorum hocam diyenler var. Hemen söyleyeyim. Bunun formülünü verdim. Kendi başına mı çalışacaksın? Tamam, önermiyorum ama diyelim ki karar verdim kendi başıma. Geometriyi eleme. Karekök 0 kitabını al dedim. Geometri. Sonra yanında LYS 2011-2018 arasındaki tüm geometri, LYS geometri bak. LYS geometri diye yaz. YouTube'da çözümleri var. Bizde değil ama birçok kanal çözdü. İzleyebilirsin. Ayrıyetten de bunların çıkmış sorularını indir. Google'a yazdığın zaman zaten indiriliyor. Hatta Google'da ararsan çözümleri de var yazılmış. Bunları çöz, sınava öyle gir. Daha iyi bir net yaparsın ve bitirebiliyorsan bu 50 günde üçgenleri bitir. Yani bunları bitir. Yanında üçgenleri bitir. Bunu günde 2 saat eklemen yeterli. Bugün 2 saat çalışırsan sınava kadar 100 saat geometri çalışmış olursun.
Bu cepte. Gelelim IQ. IQ 3 saatten aşağı çalışmaman lazım. Eğer yavaş yapıyorsan, az çözüyorsan 3 saat. Bu 3 saatin 2 saati IQ çalışmak, 1 saati de IQ denemesi çözmek. Metropol'ün var, Galata'nın var, Tasarı'nın var. Al, çöz, başla. Telegram'larda bir sürü deneme var. Bunlarla da başlayabilirsin. Matematik. Matematiği biraz yavaş ilerle. Çünkü IQ'de zaten konu olmadığı için, direkt soru çözmeyle başladığın için o sağlam bir şekilde ilerlediğinde oturduğunu hissediyorsun. Geometri zaten 10 soru var. Hedefimiz 10'da 10 yapmak değil diyelim. Temelimiz hiç yok. Söylediğim şeylerle yavaş yavaş ilerleyerek zaten sınavda 5, 6, 7 daha üstünü yapanı da gördüm ama ortalama bu söylediğim yapanlar sorularının yarısını 10 tanenin 5 tanesini 6 tanesini yapıyor. Matematikte hızlı gitmemek lazım. Temeli orta zayıf olan bir arkadaşımdan bahsediyorum. Mümkün olduğunca konuların bazılarını ilk başta en çok çıkanları çalışıp sonra zamanımız kalırsa ve çözebildiğimi hissediyorsam devam etmem lazım. Birazcık elemem lazım. Bu çalışmanızla ilgili. Yani günde 10 saat çalışıyorsun, okula gitmiyorsun. Ona göre bir çalışma. Okula gidiyorsun, ona göre bir çalışma. Herkesin farklı bir çalışması vardır. Herkes aynı kesede değil. O yüzden diyorum ya, 50 gün deyince bu gerçekten güzel bir süre. Ama ne kadar içini doldurabildiğinle ilgili. Pes etme. Ama ben çok duyuyorum. Bizim WhatsApp grubumuz var. Linkini paylaştım. Deneme yapıyoruz oradan online. Ders programı paylaşıyoruz. Ücretsiz canlı yayın rehberlikleri yapıyoruz. Takıldığınız, sormak istediğiniz sınavla ilgili soruları soruyorsunuz. Tabii ki muhakkak katılın. Özel üniversitelerle ilgili anlık tam burs veya %50, %75 indirimler oluyor. Duyurusunu yapıyoruz. Özel üniversite kısmını anlatmayayım şimdi, hiç girmiyorum, kafanız karışmasın, en sona bırakıyorum. Ama ne olursa olsun hani bir grubumuzda muhakkak girin. Özellikle bu süreçlerde işte sınav takvimleri, sınav tarihleri, başvuru tarihleri, linklerini paylaşacağımız bir WhatsApp grubu linki paylaşıyorum. Biraz yönetmesi zor oluyor. Telegram'dan daha zor oluyor. Ama dediğim gibi siz çok istediğiniz WhatsApp'ı özellikle biz de açtık. Şu an 500'e yakın bir bizi abone olan WhatsApp grubu üyemiz var. Kısa bir sürede. Sizler de dediğim gibi bilgi almak için gelir, gruba girersiniz, danışmanlık alırsınız. Ama uyarım yapayım, sosyal medyaya çok fazla dalmayın. Yani zaten çok fazla ders çalışın, sürenizi artırın derken bunlar sadece sizin için bilgiye geç ulaşmamanız için aracı olsun.
Gidip de bütün zamanınızı burada harcamayın. Çalışma taktiklerini dinleyin. Buna göre yol alın. Yakın bir zamanda soru kampı çıkarıyorum. Bomba gibi. Bu saatlere kadar çalışıyorum. Yaklaşık 7 ya da 10 gün içinde çıkacak. Üstünde birazcık dikkat ederek hazırlamaya çalışıyorum. Zor soruların da olduğu, fikir yürütmeniz gereken, fikir yürütemeyeceğiniz soruların da olduğu bir soru kampı çıkarıyorum. İnşallah yararlı olacaktır. Süreci dediğim gibi sınav zor mu? Değil, söylüyorum. Sınav kolay mı? O da değil. Sınavı aslında stresi veya sıkıntı yaratan süresi. Süre de ancak konuyu bilenin çözebileceği bir süre. Birçok sosyal medyalarda, bir sosyal medya dediğim bu Telegram, WhatsApp gibi yerlerde sonuç belgelerini atıp işte ben ilk 1000'e girdim, kaç net yaptım, 40 net yaptım, kaç net yaptım, 50 net. Biz zaten en başından beri söylüyoruz. Yani size diyoruz ki sınava giren arkadaşlar geçen yıllarda sınava girenlerin birçoğu işte 21 bin küsür girmiş, 18 bini soruların yarısını yapamamış. Tamam da yapamamış da bu arkadaşların hepsi hukuk, diş, tıp mı kazanmış? Yok. Geriye kalan arkadaşların sıralamasına bakılıyor. Başarılı olan ki sınava göre aslında birçoğu arkadaşımız çok iyi netler yapamadı. Ama baktığımız zaman o ilk 1000'deki kısım çok önemli. Hatta ilk 500'deki. Bölüm ve kontenjanlar çok fazla varmış gibi gözükse de bu TRYÖS'ün dezavantajı, bir arkadaşım birçok kere başvuru yapıyor ve puanı kırılmıyor. Çünkü TRYÖS herkesin aynı anda girdiği bir sınav olduğu için eski YÖS sistemi gibi değil. Eski YÖS'te İstanbul YÖS'e girerdin, işte Antalya, Akdeniz YÖS'e girerdin ve girdiğin üniversitede tercih yapmak daha çok avantaj sağlardı. Başka bir üniversitede puan kırardı. Bunda böyle bir durum yok. O yüzden lütfen burada olabildiğince eğer devlet üniversitesi istiyorsanız olabildiğince çalışın. Kazanacağınıza eminim ama çok hızlı ilerleyerek bir fayda getirmeyecektir. Bunu her sene görüyoruz. Maalesef bu sene bunun hatasını yaparsanız seneye AYT size çok fazla konuyla baş başa kalmanız gerekecek. Gelelim ikincisi. Devlet üniversitesi diploma alımı olacak mı arkadaşlar? Bu sene her sene olduğu gibi son 5 yıldır bu diplomayla alan üniversiteler kontenjanları azalıyor. Alım yaptığı bölümlerin isimleri değişiyor. Yani böyle daha çok tercih edilmeyen bölümleri diplomayla alıyorlar. Eskiden tıp, diş gibi bölümler alırken şimdi onları almıyorlar. Ve alan üniversiteler de artık önceliğini TRYÖS'e verip daha sonra tercih edilmeyen bölümleri diplomayla alıyor. Yani zorlu bir süreç oluyor. Yani bayağı bekliyorsun. O yüzden kolay olmuyor. Tabii ki bazı sosyal medya hesaplarında yine her sene olduğu gibi diploma ile size bir tıp fakültesi devlet üniversitesinde vaat veren, kazandırırız ederiz diyen arkadaşlar var. Her sene söylediğim gibi bunlara inanmayın. Bunlar iki şekilde oluyor. Ya dolandırıyor Ya da gerçekten gayri resmi yollarla sizin kaydınızı yapıyor. Doğa sonrasında siz de seviniyorsunuz ama 5 yıl sonra, 6 yıl sonra, 7 yıl sonra okuldan atılıyorsunuz ve herhangi bir şekilde hak talep edemiyorsunuz. Ben bilmiyordum diyemiyorsunuz. Çünkü kılavuzlarda yazıyor. Devlet üniversitesi hiçbir kurum, kuruluş, acenta ile işbirliği yapamaz. Size böyleymiş gibi lanse edebilirler. Dediğim gibi onu sizin böyle olduğuna inanmayın. Yani ne kadar böyleymiş gibi göster, dediğim gibi içeriden bir adam ayarlamış olabilir. Örnek veriyorum şu an. Ayarlamış olabilir, öyle bir site kurmuş olabilir, ne olursa olsun. Çünkü biz takdir edersiniz ki bu işlerle uğraşan insanların ne kadar ileri gideceğini bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey okuldan atılan öğrenciler. Kaydı silinen velilerin bizi arayıp da kaydım silindi ya biz yapmıştık ama hani ben bilmiyordum deyip sonradan aslında bunun bilip bilmemekle ilgisi yok. Diplomayla bir tıp fakültesi ya da para karşılığında bir tıp fakültesi satın alamazsın. Üniversitenin sistemine gireceksin, herkes gibi tercih yapacaksın, TRYÖS sonucunu kullanacaksın ve sonuç çıkacak mı çıkmayacak mı diye bekleyeceksin. Onlardan seni ayrı kılan ne? Paralı okumaksa o özel üniversite. Ayrımını yapalım, sıkıntı yaşamayın, istemem yaşamanızı. Gelelim özel üniversiteye. Özel üniversite kısmında da arkadaşlar özellikle WhatsApp'ta çok etkiniz bu konuda. Sürekli fiyat bilgileri paylaşıyoruz. Çünkü her geçen gün fiyatlar değişiyor. Özellikle mavi kartlarla yabancı tek vatandaşların fiyatları değişik oluyor. Avantajları farklı oluyor. Kontenjanlar azalıyor her geçen gün. Ve bazı arkadaşlar bizi aradıklarında hocam özel üniversite kayıtlarının başladığını bilmiyordum. Kabul mektubu alındığını bilmiyordum. İşte ben kursa gidiyorum, hiç hocam söylemedi diyor. Biz de diyoruz ki ya kurs açılan yerde özel üniversite reklamı yapmayabilir. Çünkü kursu ne zaman açtı diyorum. 5 gün önce açtı diyor. 10 gün önce açtı diyor. 10 gün önce açan bir yer sana özel üniversiteyi söylese belki gelmeyeceksin. O yüzden ne yapıyor? 50 gün sonra zaten 60 gün sonra kazanamazsa, yapamazsa bir de özel üniversite için seni kayıt için yerleştirmeye çalışacak. O yüzden biz bunu yapmak yerine hiç açmıyoruz kurs. Çalışmanın yöntemini gösteriyoruz. Video seti öneriyoruz. Madem ki çalışmak istiyorsun. Çünkü dediğim gibi süre kısıtlı olduğu için karma bir sınıfta değil, kişinin çalışma azmiyle yapabileceği bir şey artık bu saatten sonra. O da dediğim gibi olabilecekse ya kendi ya video seti ya birebir hoca. Bizim öngördüğümüz, bizim düşündüğümüz yani kendi fikirlerimiz bunlar. Ondan sonraki süreçte de eğer bunların hiçbirini istemiyorsa, gerçekten zorlu bir sürece girmek istemiyorum diyorsa çok uyguna tıp fakültesi var mesela 40 bin dolar, 45 bin dolar. Tabii ki mavi kartı yabancıya göre değişiyor fiyatlar. 52 bin dolar, 55 bin dolar, 60 bin dolar, 65 bin dolar, 64 bin dolar gibi tam burs bir kere veriyorsun, bir daha vermiyorsun. 6 yıl ücretsiz okuyorsun. İşte eczacılık istiyorsun, işte 15 bin dolar, 20 bin dolar gibi rakamlar. İşte yıllık istersen 11 bin dolar, 12 bin dolar, 13 bin dolar diş var mesela yıllık.
Eczacılık istersen 5,5, 5500 dolar, 6000 dolar, 7000 dolar. Dediğim gibi peşin verirsen 15.000, 20.000 dolar gibi. Şimdi böyle söyleyince kafanız muhakkak karışıyordur. Çünkü herkes özelden bunu yazmalı ki kendinle ilgili, bununla işte vatandaşlığınla ilgili sana verilecek bir fiyatın en uygunu verilsin. Bununla ilgili de hep uyarımız şu. Birçok acenta var. Birçok acenta fiyat veriyor ve birçok acenta bu dönemleri bekliyor. Biz tam tersi, bize öğrenci bir üniversite soruyorsa, biz o üniversite ya da başka bir üniversite soruyorsa onu ya da bize bırakıyorsa önceliği neyse uygun bir bölüm, uygun bir üniversite mi istiyor ya da ücreti uygun mu istiyor? Tamamen öğrenciyle görüşerek Zoom üzerinden yüz yüze artık nasıl mümkünse imkanlar önce görüşerek kafasındaki fikir ne, veliyle de görüşerek bir şema çiziyoruz. Fiyat listeleri paylaşıyoruz. Sonra kabul mektubunu kabul ederse öğrencinin ücretsiz bir şekilde alıyoruz. Sonra ödemesini de üniversiteye yapıyor. Altını çiziyorum. Önemli olan arkadaşlar doğru bir yol çizmek. Ne bugün size devlet üniversitesi kötü diyebiliriz, ne özel üniversite kötü diyebiliriz. Tercih etmek, iyi bir üniversite istiyoruz. Devlet üniversitesinde de iyi üniversiteler var. Kötü demiyorum. Daha iyi üniversiteler var. Yani imkanı, öğrencilerin tercih ettiği, daha çok tercih ettiği başarılı öğrencilerin. Bir de özelde de aynı şey mümkün. Öğrencilerin daha çok tercih ettiği iyi üniversiteler var. Türkiye'de seneye AYTT'ye girdiğiniz zaman özel üniversiteye daha çok para vereceksiniz. Sınavla kazanacaksınız. Sınava girip sınavla kazanacaksınız ve daha çok para vereceksiniz. O yüzden diyoruz ki bugün 11 Mayıs sınavı olmadan eğer bir karar verin, ben devleti deneyeceğim, sonra özeli deneyeceğim ama ben devleti denerken de kazanma ihtimalim var, o yüzden deneyeceğim diyorsanız muhakkak deneyin. Ama ben yeni başladım, tevenim zayıf, deneyeceğim ama 3 saat 2 saatten de fazla çalışamam gibi cümleler kullanıyorsak o zaman özel üniversite 11 Mayıs'tan sonra şöyle bir şey yapıyor genel. Diyor ki TRYÖS'e girdi bu. TRYÖS'e gireni daha çok almak isterim. TRYÖS'ün puanı yüksek olanı daha çok almak isterim. Diploması yüksek olanı daha çok almak isterim. Şimdi diploma da yok çünkü. Diplomada da almadı öğrenciler. O yüzden şu an erken kaydın yararıyla öğrenci diyor ki bu erken kayıt oldu, beni tercih etti. Ben bunlara bakmıyorum, kayıt yapıyorum. Ama 11 Mayıs'tan sonra böyle değil. O yüzden bunların hepsini velilere de özellikle söylüyorum. İyi değerlendirmek lazım. Bir de Şunun da uyarısını yapayım. Özel üniversitelerle ilgili çok fazla acente var. Çok fazla acente olduğu için ya tabii biz burada kayıt yapıyoruz. Sizi üniversitede ödemesini üniversiteye yapmanız konusunda uyarıyoruz. Üniversiteye ödemesini yapın. Yüz yüze görüşün veya Zoom üzerinden görüşün. Telefonla görüşün. Yani kişiyle öncelikle bir görüşün. Fiyat listesi alın. Belli bir tane sadece üniversiteyi şartlamasın size başkasıyla yapıyorsanız ve fiyat farkı. Mesela şu oluyor. Yaşadığımız en sonki olayda söyleyeyim. Bir üniversitenin fiyatı geliyor. Bir acente diyor ki bende böyle bir fiyat var. Ya tamam ama öyle bir fiyat yok, öyle bir acente yok. Ama fiyat veriyor. Kontenjan fiyatı veriyor. Hiç olmayacak fiyatlara. Şimdi burada tabii ki sıkıntı. Ya da örnek veriyorum. Diyor ki bana yatıracaksın bu parayı yoksa bu fiyata gelmez. Ya böyle bir şey olur mu? Üniversiteye yatıracaksın. Niye sana yatırayım? Ya da üniversiteye gidip vereceksin. Mevlalar büyük mevlalar. O yüzden bireysel hesaplara değil, üniversitenin hesabı. Doğru olanı bu. Bunlara dikkat edin. Yine sorunuz olursa WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz zaten bundan bir önceki videomda linki duruyor. Yine yorumları eklerim. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum.